Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa'yla bir Rivals oynayacağız online. Amacımız mutlak galibiyet. İlk videomuz, hatalarımız olabilir. Beğenmeyi unutmayın.
Abone olun.
Kadromuz güzel gayet.
Böyle.
Oyuncuların güçleri düşük olsa da
Kazanacağız bakalım.
kazanacağız inşallah.
Bilekle, oyunculara değil.
İlk videonun şeyine kazanmak istiyoruz. Fark da yiyebiliriz. Uzun zamandır oynamıyorduk zaten. İnşallah zayıf bir rakip gelir ilk maçtan.
Amin.
Ama ben Mustafa'ya güveniyorum. Paslar güzel olursa baba affetmez.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için
Şu an
Ben
tek mi oynuyorsun?
hepimiz sabırsızlanıyoruz.
ben kırmızıyım şu anda.
Hep birlikte güzel bir maç
Ha, biz siyahız değil mi?
Aha.
izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Kamera uzakta sanki.
Heyecanla beklenen Rivals sezonunun ilk maçını hep birlikte takip edeceğiz.
Biraz öyle.
Bütün stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü takımlara bırakacağız.
Güzel pas.
Sezonun ilk maçı her takım adına önemlidir.
Hayır ya.
Etkili bir performans ortaya koyarlarsa rüzgarı arkalarına alabilirler.
Aman.
Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Babanın defansı güzel.
Müthiş bir savunma hamlesi.
Buradayım. Uf.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı.
Manyak pas.
Vur gitsin.
Kolo Muani
Aa baba.
Allah'ım bunu görmeyin.
ilk gol fırsatını inanılmaz bir şekilde kaçırıyor.
Bunu görmeyin. Bunu görmeyin.
Bu fırsatı çok arayabilirler Özkan.
<laughs> Aldım.
Bakalım ne olacak?
Offside ya.
Kolo Muani için müthiş bir fırsat.
Offside diye öyle vurdum. Yoksa affetmezdim.
Ve yardımcı hakem offside'ı belirliyor.
<laughs>
Evet.
Uzun zamandır oynamamanın
Oyuncular da kötü, dışarı atıyorlar.
Quiñones. Sergej Milinkovic-Savic. Hücum bölgesinde topu kaptı.
vur artık dercesine.
Dybala. Messi.
Adamlar Messi var.
Ortayı düşünebilir. Şimdi bir rakibini eksiltti. Ter Stegen'den harikulade bir kurtarış.
Adam dibimize kadar geldi be.
Kaleye girecek biraz daha gitse.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü.
Out değil mi?
Bir dokunuş ve top dışarıda.
Aa, kornermiş.
Korner. Kısa top gönderdi.
Uf, çalıma bak.
Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor.
Oo. Çalıma bak.
Mustafa gidiyor.
Ben miyim o?
Ani bir atak fırsatı.
Mustafa gidiyor.
Gol!
Ee, ilk golümüz.
Gönderiyor.
Ben kendimi mavi
Daha ilk
<laughs> He?
sanıyordum baba. Harbi diyorum, ben kendimi mavi sanıyordum.
dakikalarda golü buldular.
Ben kendimi mavi sanıyordum. Sesi
Ha.
Ve ilk gol atıldı.
biraz azalt da.
bir sıfır.
Dybala. Sergej Milinkovic-Savic.
İlk gol bizden geldi.
Messi.
Tut orayı.
Tonali.
İlk videomuzda ilk gol. Hadi bakalım bismillah.
Di Marco. Sergej Milinkovic-Savic.
Offside bu.
Al. Aa.
Hayır.
Bunu atarsa skora denge gelir. Ve müthiş bir müdahale.
Ya adamın önünde durup durup
Önünde kaldı ya. Önünde kaldı ya.
Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor. Ve ikinci pozisyonda gol geliyor.
böyle şey olmaz. Adamda momentum var.
Kalecinin müthiş kurtarışı sonrasında tekrar gelen fırsatı kaçırmıyor.
Önünde kaldı.
Ödegaard. Camavinga. Şimdi bir şut denedi.
Ah be.
Affetme onu.
Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı.
Hadi güzel orta gol getir.
Güzel orta gol getirir derler.
Bernardo Silva köşe vuruşundan içeriye düşündü.
Getirmedi ya.
Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor.
Vur artık.
Ve topa
Ulan defansa
Çok
müdahale etti.
bak.
kalabalık içerisi.
Açıyorum ortayı.
Bernardo Silva bu topu kaybediyor.
Oyuncular çok hantal ya.
Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak?
Ah be.
Ya atamıyorum.
Kaleci harika kurtardı.
Oyun yavaş gibi geldi bana ya.
Bernardo Silva köşe vuruşunu içeriye gönderdi.
Kaleciyi açtı ya.
Kolay bir top oldu bu. Tonali.
Bunu yenmemiz lazım.
Pası gördü ve kesmeyi başardı.
Geç onu.
Çok yavaş oyuncularımız ya.
Tonali. Kante. Ve rakip takım topu kazanıyor.
Offside yok.
Çerçeveyi bulabilecek mi? Bu topun ağlara gitmesine
Ah be.
Gol kaçırma rekoru kırıyorum arkadaşlar.
izin vermiyor. Bu köşe vuruşuyla skordaki dengeyi bozmak isteyecekler. Topu tam olarak uzaklaştıramadı. İyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu.
Çok şut çekiyorum ama gol yok.
Carnesecchi. Cancelo bu topu kaptırıyor. Bir şut.
Hadi ah be.
Topa tüm gücüyle vurdu ama hedefi
Allah'ım.
Direği yaladı.
bulamadı. Çok tehlikeli bir şut çekti. Gole çok yaklaştı. Kante. Tonali. Di Marco. Sergej Milinkovic-Savic.
Top almamız lazım.
Joao Cancelo.
Lan iyi pas yaptı.
Yine adamın önünde kaldı var ya.
Messi.
Abo.
İyi bir ara pası.
Tehlikeyi gördü.
Ve topu tutamıyorlar.
Yanlış yere attım pası.
Joao Cancelo. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar.
Niye
Aa!
Karşı karşıya
atamıyorsun?
Aa, kaleci
Ha, kurtardı.
pozisyonda müthiş kurtarıyor.
kurtu kaleci kurtardı.
Çok net bir pozisyondu. Harika kurtardı.
Ceza sahasının içine doğru kullandı. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştıramadı.
Karambol resmen.
Kötü bir pas ya.
Tam zamanında araya giriyor. Kante. Sergey Milinkovic-Savic. Ve top karşı takıma geçiyor.
Ortadakini attım.
Şimdi takımını öne geçirebilir.
İşte bu.
Ve takımını öne
Ara
Gol!
geçiren golü attı.
paslardan içeri girdi.
Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar.
Mustafa'nın iki golü. Babanın golü yok. <laughs> Ne baştan olacak Mustafa?
Oyun yeniden başlıyor. Skor iki bir. Quiñones.
Gol yemeden bir gol daha lazım.
O zaman rahatlarız ancak.
Ronald Araujo. Kante.
Yapamadım.
Di Marco. Rakip oyuncu bu pası çok rahat kesiyor.
Kaçtım.
Taraftarın tepkisini çeken bir pas hatası.
Hakemin kararı avantajı bırakmaktan yana.
Sen de la.
Çok büyük bir fırsat.
Ben de sanıyorum
Aa, kaleci boş.
Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
ben ya.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz.
Açtım orta.
Başka türlü bunu
Önündeki
Kornerleri
kurtaramazdı.
Araujo alıp alıp duruyor.
kullanamıyoruz ya. İlk yarı bitti.
iki bir.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü
İlk yarı baskılı ama kötü oynadık. Final paslarını yapamadık abi.
Çok şutumuz var ama golümüz yok.
İkinci yarıdan umutluyum. Sanırım bizi yenecekler. <laughs> Ama kadromuz da biraz büyük.
<laughs>
Kozmetik yok.
Hmm.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
Sadece oyun direkt başladığı an oynadım biraz. Sonra saldım.
Kante.
Aldım.
Başarılı bir müdahale.
Verdim. Çok iyi.
Bernardo Silva.
Attım bir daha. Kaçıyorum.
Bernardo Silva. Camavinga.
Ah be.
Tehlikenin daha da Ödegaard golle burun buruna.
Ha hadi.
Allah'ım çok geç kaldık.
Sergey Milinkovic-Savic.
Geliyor.
Dybala.
Ne oldu? Bilmiyorum.
Takım arkadaşları orta bekliyor.
Hadi al.
Kale al.
Ya kaleci ne
Kale.
Güzel bir orta düşüncesi.
yapıyorsun? Penaltı verdi.
Hakemin kararı penaltı.
Penaltı. Nasıl penaltı ya?
Allah'ım. Allah'ım. Oyun yok mu senin kaleci?
Allah Allah. Ben kurtarıyorum.
Yürü. Yine penaltı veremiyorum.
Ulan kaleci. Oyunun bug'larından biri.
Beraberlik golü mü geliyor? Ve topu ağlara gönderiyor, gol!
Saçma bir penaltı moral oldu. Olsun, devam ediyoruz.
Çekişmeli geçen mücadelede skora bir kez daha denge geliyor. Ekitike.
Aa, adam uzattı. Offside olması lazım.
Bu pası kesti ve topu kazandı.
Bu arada teknik ekipleri stratejik
Tepme, ah
Ekitike.
İşte bu.
tepmedi.
Roket gibi.
Gol!
üç iki. Bir iki gol daha atmamız lazım karşı rahat edelim.
Hat-trick yaptı. Müthiş bir sevinç yaşıyor.
Yoksa maçta panik oluyor.
<laughs>
Dybala.
Hemen geçiyoruz.
Oho.
Tonali. Kante.
Gidiyor.
Di Marco. İyi bir orta açabilir. Kafa vuruşu kaleden çok uzak bir noktaya gidiyor.
Yine penaltı olacak diye korkuyorum.
Son derece isabetsiz bir kafa vuruşu. Irene Paredes.
Hayır.
Yanlış yere verdin.
Camavinga topu kaybetti.
Tamam alırız alırız tek kişi.
Nasıl oluyor?
Normal sürenin bitmesine son otuz dakika.
Tamam, en azından bize kontra atak oynuyor.
Tonali.
Hızlı olması lazım.
Joao Cancelo.
Hop.
Helal.
Bernardo Silva en doğru anda müdahaleyi yaptı ve topu kaptı.
Yürü be. Ver bir daha. Ara boş.
Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
O topu geçir. O topu geçirmen lazım.
savunmadan kilit hamle, rakibin hücumunu kesmeyi başardılar.
Rakibinden sıyrılıyor.
Hayır ya.
Dybala. Ve top ağlarda.
Bir pas hatası.
Skora eşitlik geliyor.
Olsun.
Bol gollü muhteşem bir maç izliyoruz. Ronald Araujo. Sergey Milinkovic-Savic. Di Marco. Ronald Araujo.
Kapsaydım.
Kante. Bir pas arasıyla topu kazandı.
Ah be.
Biraz daha hızlı atsa pas atamıyor.
Aha, ah.
Şuraya verecek. Yani.
Kante.
Geliyor adam.
Joao Cancelo.
Aldım.
Doğru pozisyon alarak pası kesti.
Ya bu ne? Bu nasıl orta saha?
Etkili bir pas olabilir.
Geldi pas verecek.
Skordaki eşitliği bozma şansı.
Oo.
Kalecinin tam üzerine geliyor. Bernardo Silva.
Garanti oynamalı ya.
Bernardo Silva. Ödegaard. Net bir müdahaleyle topu
Ortaya verdim, ortaya.
Geçti adam.
kapıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler.
Kontrayı bitirmiyor. Hatayı bitirmiyor.
Birebir de etkili.
Ah, kötü kaydım.
Bir an önce yerleşmeleri gerekiyor.
Vur gitsin.
Pas verseydim ya.
İndiriyorum.
Maçın normal süresinde son on beş dakika, işte bir
Uf.
Bernard pas.
kontra şansı.
Affetme geldi.
Ve top ağlara
Affetme ya.
Ekitike.
Mustafa'dan hep, hep golle Mustafa'dan.
gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
Atamıyor ya.
Ekitike bile on şut atmışız ya.
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar.
Pozisyon olsa. Ya iki kart niye şuna verdim ki? Yapıyorum.
Aha.
Ara pası yine muhteşem.
Güzel bir ara pası gönderdi, tehlike yaratabilir.
Affetme.
Offside yok.
Gol olacak gibi.
Aa
Bu
Offside ya.
varmış.
arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Buz gibi offside ya. Bakalım. Gol attık arkadaşlar, offside oldu.
Karar offside.
<laughs>
Oyuncu adına talihsiz bir an. Çok yakındı.
Gol yemeyelim de. İlk maçımız galibiyet olsun.
Kante.
İlk maçımız bol, bol gollü oldu.
Di Marco.
Kap onu.
Aldım.
Bir pas arasıyla topu takımına
Yapma.
Pas hatası. Kötü pas hatası.
kazandırdı.
İyi.
Adam da pas hatası. seksen bir.
Ve top taç çizgisinden çıkıyor.
Vakit mi geçirse golü mü? Bak oynayalım ya. Ben bak pozisyonu sinirleniyorum.
Oynayak ya. İlk
Topun dışarı
Ver yukarı.
galibiyetimiz düzgün olsun.
çıkmaması için elinden geleni yaptı. Bu top kalecide kaldı.
Ah be.
Adam güçlü değil. Güçlü olsa onu affetmiyor ya. Yine verdi pasını. Yine verdi pasını. Kaçırma.
Kolo Muani.
Ah be.
Kaçırma be. Kaçırma.
Muhteşem bir kurtarış. Sergey Milinkovic-Savic.
Deneyelim.
Mücadelede sona yaklaşırken kaleci
Nasıl kapanıyorlar topu ya.
Deneyelim.
muhteşem bir kurtarış yaparak farkın ikiye çıkmasını önledi.
Aldım ya.
Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti.
Ver oradan şimdi. Gidemedim ya.
Of.
Di Marco.
seksen beşinci dakika oluyor.
Aman diyeyim yemeyelim.
Sergey Milinkovic-Savic.
Aman.
Anladın?
Şimdi bir şut.
Aa, kornerden gelirse çok iyi.
Ter Stegen inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
üç dakika diren.
Şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor. Bakalım kim çıkacak?
Rakip oyuncu ona yetişemiyor. Çok net fırsat.
Hayır.
Allah'tan kötü vurdu.
Boş kaleye kaçırdı.
Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı.
Allah'tan kötü vurdu.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Ortaya ver.
Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Yapma tek. doksan iki bitmesi lazım.
Hoca bitir hoca.
Dybala
İşte bu.
Maç bitti.
ve maç bu düdükle sona eriyor.
İlk maçımızı kazandık arkadaşlar.
dört üç.
Konuk takım.
Bu ilk videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.